Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nostal. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hypixel'le Bed Wars oynuyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, Hypixel İngiliz proları nasıl oynuyor onu öğreteceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi İngiliz proları nasıl oynuyor onu öğreteceğim. Ee, İngiliz proları yünle kaplıyor çoğunlukla ama ben e, kesin olsun diye tahtayla kaplamak istedim ama tabii ki bir farkı yok. Ee, belki show mode yaparız, belki, bilmiyorum, bu video özel. Bakalım direkt yanım base'imize gidelim. Her, ama şöyle bir sıkıntı da var arkadaşlar. Ee, her map'e göre değişiyor mesela. Bazı map'lerde yan base'e değil de direkt ortadan gidiyorsun. Öyle oluyor ama bu base'de, yani bu haritada e, yan base'e gidiliyor. Bu kesin yani, kesin bir bilgi, merak etmeyin. Bu base'de, ay bu haritada, yani bu haritada oynarsanız yan base'e gitmek kesin yani. Aynen CraftRise sonuncu gibi yani. Bunu yapacaksınız. Adam şimdi bizi görmedi. Hemen şöyle bir kazma alayım. Al demir kılıç. Şimdi adamı keselim. G G bye bye. Şöyle hemen yatağımızı da kırdık. Adam zaten aşağı düştü. G G minded. Adam G G. Zaten e, bayağı hızlı oldu. Kaç dakika oldu? Bir dakika falan oldu. Hemen kırdık yani. Bir dakikada oyun başlayalı bir dakika oldu. Biz ama direkt kazandık. Ay kazandık diyorum, çok özür dilerim. Kırdık yani. Burayı kırdım. Neden kırdım bilmiyorum. Bu videoyu sonradan seslendiriyorum. Ee, kırdım. Neden kırdığımı hatırlamıyorum. Yani bir amacı yok. Burayı siz kırmayabilirsiniz yani. Ben bilmiyorum, rahatlamak için bilmiyorum. Kendi base'imi mi kaplayacağım? Onu da hatırlamıyorum. Şimdi hemen şöyle ya üste çıkalım bakalım. Yünümüz de varmış bayağı. Ee, şöyle yükseldik, tamam. Güzel. Şimdi bakalım bizim yatağımız tahtayla kaplı. Evet, herhalde yatağımızı kaplayacağız. Bununla kaplamadık. Şimdi o zaman adama gidelim bakalım. Az gün kaldı, bilmiyorum ne olacak. Şöyle agam düşmedik, tamam. Abi çok korktum düşeceğiz diye. Öleceğim diye çok korktum. Adam lol demiş. Kime lol demiş? Bana lol demiş. Manyak ya. Sen kimsin yani? Sen kimsin? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şöyle şurayı kaplayayım, kaplamıyor. İşte öyle atayım. Şimdi elimde demir var birazcık, birazcık da alayım. Şimdi ne alsam? Bomba, blok, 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 blok. Tamam, şimdi onu bırak. Yatağı kaplıyorum bir kat daha.
Yani siz de bu taktikleri yaparak bütün oynadığınız Hypixel'deki Bedwars'ları kazanabilirsiniz. Ee, ping'den yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar, herkesin en azından bir pingi vardır. En az yüz olsa da. yüz de çok az, az değil yani. Çok bayağı ping. En az bir yüz pinginiz olur çoğu kişinin. Ee, yüz pinginizi değerlendirmek istiyorsanız, yani daha iyi bir his atmak istiyorsanız arkadaşlar, block hit yaparak oynayın. Ee, sol kliğe eşittir. Ee, arada da sağ kliğe basarak vurun arkadaşlar. O zaman güzel oluyor. Yani P P'niz daha iyi oluyor ama bu Hypixel'de. Hypixel'de ping'den dolayı öyle oluyor. Mesela bunu gider CraftRise'de denerseniz o kadar kalite iyi olmaz. Yani son, mesela bak sonuncuda da block hit bayağı arıyor. Ama onda ping'den de dolayı değil, hitler, hitlerden dolayı arkadaşlar. O olaylar farklı oluyor. Değişik şeyler oluyor. Şimdi e, şöyle bakalım, gidelim gidelim gidelim. Bu arada arkadaşlar sizden bir isteğim var. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın lütfen. E, bu aralar bayağı ihtiyacım var kanalıma abone olmanızın. dört yüz abone olmamıza çok az kaldı. E, dört yüz abone olursak e, güzel şeyler olacak. E, hele hele şu dört yüz elli abone olalım, size güzel büyük bir e, çekiliş sürpriziyle karşınıza geleceğim arkadaşlar. Hadi bir dört yüz elli dört yüz abone olalım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Belki sonunda önemli bir haber verebilirim. Bilmiyorum. Hatta bir tane de e, Minecraft Altın Premium'da koyabilirim şeye, videoya. Bilmiyorum yani. Şu an ne oldu anlamadım. Şu an bir şeyler oldu ama. Heh, tamam, hareket ettim ben de. Dondu mu sandım, donmamış. Şimdi şöyle kapladık yatağımızı. Şimdi ne yapıyoruz? Şu an dört dakika falan oldu. dört dakika kırk sekiz saniye falan. Ee, şu an montaj yapıyorum. Montajda seslendiriyorum. Normalde videoları öyle yapmıyorum ama e, yani bilgilendirici videolar, yani e, önemli videoları böyle yapıyorum. Normalde CraftRise Skywars videolarını biliyorsunuz ki normal oyun oynarken seslendiriyorum. Hatta klavye mouse sesi de geliyordur. Ondan da anlayabilirsiniz zaten. Bundan klavye mouse sesi gelmiyor. Bu arada arkadaşlar arkadaki müziği soracak olursanız da e, YouTube'a troll müzik yazarak siz de bulabilirsiniz. Introdaki müziğin ismini unuttum ya. Uf, söyleyecektim bütün şey, kullandığım müziklerin ismini ama unuttuğum için söyleyemem. Introdaki müzik de like introsu çok güzel bence. Şarkı çok uyumlu böyle. Onun için güzel yani. Şöyle beyaza doğru bir akış yapalım. Ee, elimizde bir T N T var zaten. Şöyle buraya T N T'yi koyduğumuz zaman, buraya kaçtığımız zaman T N T bizi düşürmeyecek. Oha, düşüyorduk. Şimdi hemen adam öldürelim. Hadi bakalım. Adam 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 ne yaptı lan? Çöktü nedense. Hile mi acaba bilmiyorum. Hile olsaydı keserdi herhalde ama beni. O kadar da kötü değildir. Şimdi T N T koyduk. T N T yolumuzu patlatmadı, güzel. O zaman şimdi ölmeye hazırlandın sen, ben biliyorum. Sen niye aşağı atlayıp atladın? <laughs> Bir de dondu.
Dın dın dın. Kestik. G G. Sıra ben kaldım. Kırmızı kaldı ve blue kaldı. Neden birisinin Türkçe birisinin İngilizce söylediğim hakkında hiçbir fikrim yok. Demir kılıcı attık. Şimdi hızlı hızlı devam ki. Şimdi ne yapacaktık? Ne yapacağız? Şöyle şöyle hızlı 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 hızlı. Run run. Şöyle şöyle run. Dön dön speed. Hadi hadi hadi. Hadi Eno style. Kazanırsın inşallah. Hadi. Şu an altı dakika altı kırk beş saniye falan oldu. Devam ediyor videomuz. Şu an F üçe bastım. F P S kontrol challenge yaptım. Şöyle ping düştü. Ping de varmış. Ben ping'i görmedim. O zaman şuraya ping'e bir gidelim. Şöyle hızlı hızlı gidiyoruz. Hemen gidelim. Ping'e de bir sürpriz yapalım ya, değil mi? Ping'e de bir sürpriz yapıyoruz. Şöyle hemen. Bir tane hemen hızlıca yükselelim, yükselelim. Orada bir blok sıkıntısı oldu. Devam ki. Şu an devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar az önce dediğim gibi kanalıma abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Ee, bu aralar bayağı ihtiyacım var harbiden abone olmaya. Abone olun, beni kırmayın. Gerekirse yan hesaplarınızdan olun. O, e, vallahi çok mutlu olurum öyle. Yatağı da kırdık güzel bir şekilde. Şu an kaçalım adamdan. Kesebilir miyiz acaba? Denemek istiyorum. Bekle. Sürpriz yapacağım ona. Sürpriz yapmayı sever misin? Severim. Ee, bakalım hadi. Ne yazıyor? Üzülme. Ben de o zaman ona gülme yapayım. İki nokta üst üste gülümse. <laughs> Troll. <laughs> Troll troll troll. Hadi bakalım. Hemen şöyle gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar bu arada yeni render ayarlarına geçtim. Bu render ayarını sevdiniz mi? Bana söylemeyi unutmayın. Ee, artık bununla devam etmeyi düşünüyorum yani. Kalitesi nasıl, akıcılığı falan vesaire. You're a bad obi. <laughs> Obsidian ne? Obsidian oldum mu? Olmadım. Hmm, obsidian oldum mu ya? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi. Bu oyunda güzelce kazanalım yani. Her girdiğim oyunu kazanıyorum, ayıptır söylemesi. Hypixel'de. CraftRise'da hile çok olduğu için hile çıkmadığı süreçte kazanıyorum. Hileleri kapatmaları lazım ya. Bu aralar çok makro veya vesaire uçan vesaire falan çok var. Onları kaldırmaları lazım.
Şimdi Obsidian alacağız ama. Az önce Obsidian demiştim. Biz de olalım o zaman. Obsidian. Şöyle hızlı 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 run run. Speed speed. Hadi hadi hadi. Bu arada arkadaşlar e, Survival Titanium, yani sonuncu da Titanium'a başlayayım mı? Onu da bana belirtmeyi unutmayın. Titanium'da oynayabilirim yani. Sıfırdan Titanium serisi yani, mis gibi olmaz mı? Şimdi gel bakalım sen. Sana bir taktik uygulayacağım. Tamam, sen kaçtın. Ne yapacağım şimdi? Şimdi. Geldim. Trap triggered. Ee, tuzak tetiklendi diyor şimdi bize. Adam düştü mü? Aa, o neydi ya? Anlamadım hiçbir şey. <laughs> Nasıl lan? Şöyle. Kimle kaldık? Blue ile kaldık. Blue takımla. Blue takım nerede? Blue, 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 blue. Şu an on dakika beş saniye videonun süresi. Bakalım nasıl bir part çıkacak. Hadi bakalım. Hadi. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olun, kanalıma abone olun, kanalıma abone olun. dört yüz abone şurada on mu yirmi mi ne abone kaldı? Onu da siz yaparsınız, sizi seviyorum. Hadi bakalım. Abone olun, abone olun, abone olun. Başka bir şey bilmiyorum. Abone olun. Evet, şurada son kişi kaldı zaten. O kişiyi de keselim, şurada mavi var. Maviyi de bitirelim, oyun bitsin ve oyunu biz kazanalım. Yeter, bıktım bıktım bıktım. Hemen gidiyoruz adama. Şöyle adamın elinde ok var, bizi kanserleyecek kesin. Onun için birazcık tactical, taktiksel oynamamız lazım. Abone olun kanala, taktik ben onu yeneceğim. Siz o zaman da abone olun. Ben onun yerine kadar siz abone olun. Abone olun yani. Videoyu like atmayı unutmayın. Abone olun. Like atın. Bunlar çok önemli terimler. Abone ol, like at. Videoyu paylaş. Bunlar çok önemli. Benim gelişmem için, bana yardımcı olmanız için ve size bolca çekiliş yapmam için bunları yapmanız lazım. Şimdi adam bize ok atmaya devam ediyor. Kanserleme. Ben adama dayanamadım. Dalacağım, dalacağım, dalacağım. Adamın koruması var. Victory. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizi seviyorum. Bye bye.